Ağlama şehit anası. Bu şiiri Gaziantep Islahiyeli arkadaşları ve dostları arasında Arif Üstad Sönmez olarak bilinen Arif Sönmez kaleme almıştır. Kurşun gelmiş yüreğine yiğidinin. Aynı anda seninki gibi. Sessizce akmış buz gibi kar üzerine, hüzünle boyamış beyazı, kırmızı ılık kanı. Daha oracıkta sarmış uğruna öldüğü bayrağı tertemiz alnını. Arkadaşları buldu beyaz karlar üzerine düşmüş nurlu başını. Ağlama artık şehit anası, ağlama artık şehit anası. Tüm ülkem yürekleri taşıdı naaşını. Bırak yüreğin sessizce kanasın. Sil artık vakurla akan gözyaşını. Çünkü artık bir şehit anasısın. Çünkü artık bir şehit anasısın. Selam olsun şehidinin gençliğine ve umutlarına ve yaşanmamış yarınlarına, doyulmamış hasretlerine, bağrına basılmamış yavrularına ve yarine ve anasına, şehit anasına. Bu güzel ve içtenlikle yazılmış şiir için Sayın Arif Sönmez'e teşekkür ediyoruz efendim. Eskimeyen bir şey varsa yaşama dair, biri yarın, biri umut, biri de sevgidir. Dostlarımızı seviyoruz. Mutlu günler dilerim efendim.